Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ta birkaç çok ay önce yaptığım gemiyi göstereceğim. Kısa video olabilir. Çünkü geminin katları çok küçük ve çok küçük bir gemi değil ama iki tane katı var. Teras da var. Ya reklam ya. Evet arkadaşlar, gemimin dış görünüşü böyle gördüğünüz gibi. Köylülerle doldurdum burayı. Evet. Evet. Şimdi geminin birinci katı şöyle. Burada bir gizli bir tane terk edilmiş var burada. Orada bavullar falan var ama orayı merdiven yapmak istemedim. Burası dış yer. Yani havuz katı falan işte atlama rampaları falan var. Çocuk havuzu ve büyük havuz. Şimdi buraya geçtiğimiz zaman burada bize yemekhane karşılıyor. Daha doğrusu da mutfak. Böyle yapıldığı yer böyle kantin yazıyor burada. Burada bir sürü tavuk falan var. Zombi olduğuna inanmayın. Onlar sır katında. Zombiler kalıyor orada. Evet, yani burada masalar var. Dur. Dur, telefonumun şarjı bitiyor. Dur. Dur, hala göstermem lazım. Dur. Tamam, şarja taktım. Şimdi burada şikibidi tuvalet var. Bu şikibidi dop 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 yes. Şikibidi dop dop. Camı kırdım yanlışlıkla. Dur bir camı düzelteyim. Gemi yanmıyor. Sadece o duman sesi. Cam nerede lan? Şu malzeme tamam. Tamam, tamam. Tamam, camı tamir ettim.
Evet. Burada da odalar var. Aynı dizaynlara sahipler sanki. Evet, aynı dizayn. Koltuklarımız falan var. Güzel, çok güzel halımız var. Özür diliyoruz abi. Vurdum yanlışlıkla. <gasps> Aa, hoş geldin. Sen kaç yaşındasın? He? Sen kaç yaşındasın? Sen çok tatlı bir bebeksin. Ama üst kata çıkma, tamam mı? Evet. Şimdi buradan buraya gidiyoruz. Burada bir kedi var. Ben yapmadım bunu. Kendiliğinden oluşmuştur. Neyse. Aa, bu da çok tatlı. Aynı bizim kedi bu. Neyse. Şimdi burada şu bu atış sesi buradan geliyor ve de bu bayrak var. Amerika'nın Rusya'ya planladığı bayrak bu. Küçük Rusya. Şimdi burada kaptan köşkü var. Burada da gemiyi kontrol ediyorlar. Eğer burada da gemi batarsa helikoptere binebilirler. Helikopter pisti yani. Helikopteri de göstereyim. Şu merdivenden çıkıyorum. Düşüyorum. Ve gördüğünüz gibi böyle helikopter kontrolleri var. Eğer helikopter düşerse de şansımız yok işte. Ay. Eğer bu gemiyi beğendiyseniz yorumlara bir yazın. Eğer bu gemiden havuzun en üstünden atlamayı istiyorsanız yorumlara 2 yazın. Eğer ikisini yapmak istiyorsanız yorumlara 3 yazın. Valla hadi. Bye bye.